Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Tekrar Bitcoin ile başlayacağım ve bazı altcoin'leri tekrardan sizler için detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Arkadaşlar özellikle B T C'de dün altmış iki bin altı yüz kırk dört bölgesinin benim için çok önemli olduğundan bahsetmiştim. E, bu alan önemliydi ve bu alan üzerinde tekrardan indikatör bir direnç açmıştı bu bölgelerde. Bölge üzerinde kaldığı sürece bir problem yaşanmazdı ki zaten altmış iki bin ve altmış bin bizim büyük kalelerimiz arkadaşlar. Bunun dışında özellikle haftalığa gelmek istiyorum. Çünkü haftalıkta görmüş olduğumuz indikatör direnç bölgesi vardı. Bakın şu bölge benim için gerçekten altın bir bölge. altmış iki bin dokuz yüz seksen beş bölgesi. altmış iki bin dokuz yüz bölgesi diyebiliriz biz bunlara. Eğer bu bölge altında yarın bir kapanış gelmezse şu an için bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Günlükte de zaten şurada altmış üç bin üç yüzde şu görmüş olduğumuz yeşil destek alanı ve akabinde şu anda günlükte altmış iki bin altı yüz kırk dört bölgesinden geçen günlükteki indikatör direnç bölgesi, destek bölgesi bizler için çok önemli iki bölge arkadaşlar. Bu yüzden bu bölgeleri takip edeceğiz ve B T C'nin özellikle yarın haftalık bazlı kapanışı da bu açıdan önemli olacak diye düşünüyorum. E, gel gitti piyasa şartları devam ediyor. Ayrışabilen coinler hala söz konusu. Dün özellikle alan üzerinde kaldıkça sizlere birçok coin paylaşmıştım ve bu coinlerin özellikle önemli destek bölgelerinden bahsetmiştim. Örneğin D O T e, ve birçok coin ile ilgili sizlere zaten yapmış olduğum paylaşımdan sonra zaten E O S'tur, Link'tir, Tron'dur, bunların hepsini paylaşmıştım. Bakın Tron kırmızı alandan sonra hala güçlü bir şekilde ayakta durmaya çalışan coinlerden birisi. Şu görmüş olduğumuz alandan sonra haftalık baza geldiğimiz zaman Tron'da tekrardan bu alanda haftalık bir kırılımın da geldiğini görüyoruz. Ee, ve şurada görmüş olduğumuz kırmızı alan altında, hatta şurada sıfır nokta bir bölgesi, bunu daha önce sizlere belirtmiştim. Bu bölge altında bağımsız kapanışlar görmediğimiz sürece Tron'da bir problem olacağını zannetmiyorum. Özellikle B T C izin verirse arkadaşlar, bir miktar daha dominans geri çekilirse önümüzdeki günlerde özellikle Tron'a da dikkat etmekte fayda var. X R P'yi tekrar paylaşacağım ve son kez paylaşacağım. Neden derseniz bakın X R P'de haftalık kırılım ve retest var. Bu açıdan yeşil alanlar ve kırmızı alanlar bizler için önemli. Hala baskılı süreç devam ediyor. Bunun en büyük sebeplerinden birisi haftalık retestini tamamlaması. Bakın yeşil alana geldi, tekrardan tepki aldı.
Özellikle yarından sonra Bitcoin haftalık kapanışını söylemiş olduğumuz bölgeler üzerinde yapar ve ters bir hareket gerçekleştirmezse X R P o saatten sonra çok daha dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bu benim sizlere son uyarım. Özellikle tabii ki bakın bu son uyarım derken bunlar kesinlik ifade eden şeyler değil ama matematiksel açıdan baktığım zaman gerçekten önemli bir kırılım. Şimdi bundan sonra ne olabilir? X R P şurada tekrardan retest gerçekleştirip yukarı yönlü gitmeyebilir. Yani bu bölgelerde haftalık bazda belki bir iki hafta bile oyalanabilir. Onu bilmemiz mümkün değil. Bu açıdan haftalık kırılımdan sonra günlük volatilitenin, özellikle momentumun çok iyi takip edilmesi gerekir ki bu saatten sonra X R P'de yapılması gereken en önemli özelliklerden birisi bu arkadaşlar. Bu açıdan da dikkatli olmak gerekiyor. Litecoin. Litecoin arkadaşlar bakın günlük bazda önemli, haftalık bazda da daha önceki direnç bölgelerini büyük bir ihtimalle kırmayı başarabilecek. Yeşil alan bu açıdan yeni belirlediğim bir alan ve dört gündür şu görmüş olduğumuz alan üzerinde konsolide olmaya çalışıyor. Özellikle B T C paritesini de sizlerle paylaşmıştım. Bitcoin güçlü olduğu sürece, yani aşağı yönlü çok sert hareketler yapmadığı sürece özellikle dikkat edilmesi gereken coinlerden birisi şu an için bizim için. Bu açıdan da dikkatli bir şekilde takip etmeye devam edeceğiz. H O T'u zaten sizlerle paylaşmıştım. Shiba'yı zaten paylaşmıştım. Bunlar da önemli coinler. Ee, özellikle bu açıdan baktığım zaman bakın arkadaşlar, e, sadece Binance borsasında var olan coinler yok. Yani binlerce coin söz konusu. Burada önemli olan doğru yerde doğru zamanda doğru coin'i seçebilmek. Bunu da her zaman zaten sizlere dile getirmiştim. Bakın mesela sizlere şöyle göstereyim. Bakın katıl butonundaki arkadaşlarla biz A C dediğimiz coin ki bu KuCoin'de var. Bunu takip etmeye başladığımızdan beri şu anki paylaştığım yüzde seksen altı ama yüzde yüzlere varmış durumda. Bakın burada H T R gerçekten çok önemliydi. Aynı zamanda Elliott dalga sayımları vardı. Bunlar da oradaki arkadaşlar gem coinler ve gerçekten önemli. Ve bunlarda da görmüş olduğunuz gibi harika hareketlilikler yakaladık. Zaten son günlerde özellikle Mana'da güzel hareketlilikler vardı ve Mana'yı çok yakın bir şekilde takip ettik. Ee, özellikle dün de T R B'yi yakaladık. T R B'yi şu görmüş olduğumuz alandan sonra takip ediyorduk. Bugün yine yüzde on dörtlük güzel bir hareketlilik gerçekleştirdi. Bu yüzden doğru yerde ve doğru zamanda bulunmak her zaman önemli. Şimdi benden çok istenen coinlerden birisi C H Z. Yani Chiliz. Şimdi arkadaşlar bakın Chiliz'de şu görmüş olduğumuz bütün formasyonları kaldırayım. Şurada turuncu alan bizler için önemliydi. dört saatliğe geldiğim zaman bakın şurada özellikle kırılımdan sonra şu direnç bölgesine tekrardan gelip retest yaptığını görüyoruz. Alanı geçti ama gidemedi. Çünkü hala momentum açısından çok fazla güçlü değil. Özellikle günlük bazda bir miktar güç kaybetmiş durumda. Haftalık bazda güç kazanıyor. Yani bu gel gitti piyasa şartlarında Chiliz'de de gel gitler göreceğiz anlamını taşıyor. Ama burada günlükte özellikle bakın kullandığım indikatör tarafından sıfır altmış altı bölgesi şu an için bizim için en önemli direnç bölgelerinden birisi. Şuradaki düşüş trendinden bahsedeceksiniz. Düşüş trendleri kırıldıktan sonra zaten çok sert hareket gerçekleştirmişti. Akabinde de görmüş olduğunuz gibi bu tarz bir hareket. Şimdi buradan S X P'ye geçeceğim. Bu yüzden C H Z'de sonra stop bölgelerinden de bahsedelim. Yani turuncu alan önemli bir bölge. Eğer turuncu alandan önce de kısa vade sıfır iki elli bölgesi, akabinde sıfır elli psikolojik bölge olması açısından da önemli. Bu yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi S X P'ye geleceğim. S X P arkadaşlar son dönemlerde yine yataya bağlamış. Belli aralıklarla gelip gidiyor. İstenilen e, seviyede yükselişleri gerçekleştirememiş coinlerden birisi. En sonki geri çekilmede tekrardan yükselen trendten güzel bir destek aldı. Yukarı yönlü hareket gerçekleştirdi. Şu görmüş olduğumuz alanlarda bakın, eğer özellikle düşüş trendinden çok bahsettiğiniz için tekrar çekmiştim. Bakın düşüş trendi kırıldı. Gel gitti ama maalesef hareketine başlamamış durumda. Neden? Çünkü yatayda iki nokta elli sekiz bölgesi kırılmış durumda değil. Yani burada tekrardan yatay alanların ne kadar önemli olduğunu beraber görmüş olduk. Bu yüzden eğer siz de S X P'yi takip ediyorsanız iki elli sekiz bölgesi üzerindeki kapanışları dikkatli bir şekilde takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Bugün bir de sizlere N K N'yi paylaşacağım. N K N'yi iki gündür takip ediyorum. Özellikle logaritmik ölçekte takip ediyoruz. Çünkü logaritmik ölçekte önemli bir kırılım ve retest söz konusu. Burada turuncu alan benim için önemli bir bölge. altmış yedi nokta doksan bölgesi. Daha önce kırdı, üzerinde kalamadı. İndikatör direnç bölgesinin de üstünde kalamadı. Dün kırdı tekrar, dünden önce. Retestini gerçekleştirdi. Bugün normal şartlarda hareket yapması beklenirken bakın görmüş olduğunuz gibi yine burada satıcıların yoğun bir şekilde baskı kurduğunu görüyoruz. Yani en azından kullandığım indikatör bunu bana çok net bir şekilde gösteriyor. Eğer e, retest sonrasındaki ikinci retestte de bölge üzerinde kalmayı başarabilirse ki bana göre sıfır altmış üç elli bölgesi altında eğer bir kapanış gerçekleştirmezse ve piyasa şartları el verirse önümüzdeki günlerde dikkat edilmesi gereken coinlerden biridir. Ani hareketler yapabilme kapasitesi çok yüksek. Çok hızlı hareket kabiliyeti var. Yani kabiliyetten değil bu arkadaşlar. Yani balinaların yapmış olduğu hareketler neticesinde. Bu yüzden dikkatli takip etmek gerekir diye düşünüyorum ben kendi adıma. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Sand'a geleceğim. Sand'ı da haftalıkta logaritmik ölçekte tekrar göstereceğim size. Arkadaşlar bakın Sand'da kullandığım benim bir kanal vardı. O kanal hala mükemmel bir şekilde çalışıyor. Ve o kanalı sizlere paylaşmıştım ben geçen hafta. Şu an için sadece destek ve dirençler açısından paylaşım yapacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Sand turuncu alan benim için iki on iki bölgesi önemliydi. Kırdı, haftalıkta retest yaptı. Günlükte bölge üzerine gelip buradan destek aldığı için hareketine devam ediyor. Kademeli bir şekilde bakın Three White Soldiers dediğim mumlar tekrardan gelmeye başlamış durumda. Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Hedef bölgeleri kanalın üst bölgesi yedi nokta otuz bir bölgelerinden geçiyor. Bu bölgelere gidene kadar şu alanlardan yüzde iki yüz kırk yedilik bir hareket gerçekleştiriyor ki şu görmüş olduğumuz alanlarda yani dört beş gün önce veya bir hafta önce tekrardan sizlerle paylaşmıştım ve biz Sand'ı şu görmüş olduğumuz alanlardan beri katıl butonundaki arkadaşlarla takip ediyoruz. Önemli bir coin'dir. Özellikle turuncu alan yani yüksek oranda hodl yapmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Çünkü hala hodl yapıp elinde tutmak isteyen çok arkadaş var. Bununla ilgili çok mail geliyor.
Bunun için ben bir şey diyemem arkadaşlar. Çünkü coin e, yani görmüş olduğunuz gibi büyük yükselişinin çoğunu gerçekleştirmiş. Bu saatten sonra on x yirmi x de yapabilir. Pat diye düşebilir de bunu bilmem mümkün değil. Ben uzun vade yatırım yapmadığım için arkadaşlar sadece burada destek ve dirençler açısından sizlere söylüyorum. Ve burada da özellikle turuncu alan benim için önemli bir bölge. Bu bölgeye kadarki volatilite çok yüksektir. Öncelikle bunu belirteyim. Yani yüzde otuzluk bir volatilite söz konusu ki e, onu da belirtmek istedim. Ama son iki gündür görmüş olduğunuz gibi birbirini yutan mumlarla hareket devam ediyor. dört saatlik daha kısa zaman aralıklarına geldiğimiz zaman burada özellikle iki nokta seksen altı bölgesi, hatta şöyle belirteyim iki seksen bölgesi altında kapanışlar görürseniz dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer o bölge altında kapanışlar gelmezse yukarı yönlü tekrardan istek doğabilir. Daha fazla yükseliş geldiği zaman takip etmek isteyenler varsa da diğer direnç bölgelerini, yani üç otuz dokuz bölgesi kırılırsa alta stop koyup takip edebilirsiniz. Akabinde dört bölgesini ve akabinde diğer bölgeleri bekleyebilirsiniz. Burada da iki altmış bir bölgesi şu an için gerçek manada önemli bir stop bölgesi olarak karşımızda duruyor. Bu alana dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar belirtiyorum, birçok coin'de pozitif ayrışmalar söz konusu iken bazı coin'lerde hala negatif ayrışmalar söz konusu. Burada önemli olan doğru yerde doğru zamanda doğru coin'i takip edebilmek. Bu da şu an için önemli olan noktalardan birisi. Bu yüzden B T C ile beraber, gelgitlerle beraber bu hafta sonu devam edecektir diye düşünüyorum. Önemli olan haftalık kapanış. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.